Merhaba dostum, benim yetkili biriyle konuşmam gerek. Bu hurda parçasını birkaç gün önce aldım. Çalışmıyor, bozuk. Mekik koltuğu dostum.
Bu nedir?
Spor yapmak için almıştım. Ama baksana.
Spor yaptığınız belli oluyor, ona hiç şüphe yok.
Evet evet. Bu şey benim gücüme dayanmadı herhalde. Ve iki gün sonra çalışmamaya başladı.
Faturanız var mı?
Faturam yok. Onu saklamam gerektiğini bilmiyordum.
Faturanız olmadan sizin için yapabileceğim bir şey yok.
Siz bana paramı verin ve hiç sorun yaşamayalım, tamam mı? Yoksa da bu konu burada kapanmaz.
Benim açımdan bir sorun yok zaten.
Ama birazdan olabilir. Kafam mı basmıyor? Fatura yok diyorum sana.
O zaman para da yok.
Bana bak dostum, sen biraz geri çekilsene.
Gel dedim dostum,
Sakın dokunma ona.
Çekil.
hadi yürü.
Sen karışma.
Ona dokunma.
Benim alanımdasın, yürü. Çık dışarı. Defol git buradan.
Hey, sana demiştim dostum.
Yok artık.
Bir daha da gelme.
Lanet olası makinem de burada. Buraya gelip de bizi tehdit edemezsin. Biz bu saçmalıklara pabuç bırakmayız. Vücudunu şişirmeyi biliyorsun ama kafanın içi bomboş.